Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, terasımdaki bitkilerimle geldim. Beraber bir e, kontrol edelim istedim. Şöyle güzel görülüyorlar. E, son yağmurda üzerlerini örttüm ama yine de e, toprakları hala çamur. Şöyle lezitalarım, ellenler var, arzeler, pikruslar, kopitoros, drakolar. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel renkleri, tombiş tombiş. Arkadaşlar, e, videolarımı abone olup izlerseniz çok mutlu edersiniz. Bu arada yeni gelen arkadaşlarıma da e, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Abone olursanız, abonelikler e, ücretsizdir. Kanalıma destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Böyle pikrus saksım. E, pikruslarım e, çok, bayağı her yerde var maşallah diyelim. Böyle bu saksım da <clears throat> e, akolis saksım diyorum hep videolarda. Ama e, büyüyünce belli oldu ki e, Markus, çoğunluk Markus. Akolis de var, Markus da var. Böyle bunlar da trillerim. Onlar da güzel büyüyorlar.
Arkadaşlar, e, bitkilerim bayağı çoğaldı ve büyüdüler. E, onun için e, türlerimi isteyen olursa göndermek istiyorum. Bu afrikotum anaç olanı. Böyle büyüklerden e, tekli olarak istediğinizi gönderebilirim. E, veya sen bilirsin seti yapmak istiyorum. E, sen bilirsin seti olarak da sipariş verebilirsiniz. Bu da afrikot. Şu türlerimin ikisi satışta değil. Bunlardan tek. E, Marrom, Meksikana, pardon, e, Meksikana değil. Unuttum. Akolis. Bu da özel Çinli bir e, türüm var. Bu nasıl olmuş böyle? Bu aslında nana kemi ama değişik bir renk almış. Çok güzel olmuş. Bu türüm de satışta değil. Ee, şöyle drakon var. Colorata var. Suyon. Melako. Şöyle palyaçolarım bayağı büyüdü maşallah. Sedim Joy. Geçelim buraya. Fretlerim bayağı, bunlar bayağı büyüdü maşallah. Ekrana sığmıyor. Üç tanesi e, büyük. Dastros'um var. E, burada e, Paldırpo. Şunlar e, ismini bilmiyorum. Ama çok güzel bir tür. E, arkadaşın birisi dedi e, bunlar Sanyete dediler. Bilmiyorum yani ama çok güzel bir tür.
Fredlerim, Dastiros. Şöyle çok e, fantonlarım var. Çok e, çeşidim var arkadaşlar. Böyle e, biz e, isterseniz klasik türlerden bir set yapabilirim. İsterseniz e, e, bütün klasik özel karışık türlerden set yapabilirim. Saksımda böyle. Kamp ateşlerinin büyüklüğüne maşallah. Akolis. Şu e, bunlar Magic Red. Bunların biri de satışta. Böyle bu kızlarımın hepsi satışta. Ee, ya Ebusum. Sedum Ebusum mu, Grotto Ebusum mu, öyle bir şey bunların ismi. Çok güzel bir tür. Şöyle geçelim hızlı. Başınızı döndürmek istemiyorum. Yavaşça. Burada Julia, Gamzeli, bunlar Lulu. Yine e, Powder Puff'um var. Şunun renginin güzelliğine.
Eldenlerim. Burada tombiştirler var. Patateslerde bir taraftan ben büyüyeceğim diyor. Çiçekler ben büyüyeceğim diyor. Altlarında kompost var. Bunun için onlar çıkıyor. İsterseniz bebek seti de yapabilirim. Geçelim bu tarafa. Burada yine böyle e, kocamanından e, baldi ve grapto saksım var. Böyle bir saksım var. Böyle Julia var. Böyle kocaman kızım var. Luella Red. Ama bu satışta değil. Şöyle. Burada da bunların ismine ne deniyordu? Busbi mi? Busbi mi? Öyle bir şey. Yine Verigata e, kalanşo. Böyle bir kalanşo var. Jelilerim. Kamp ateşlerim böyle. Bu yavrular Vera. Veralar biraz yavaş büyüyor. Ee, bunlar da Vera, bronzet, karışık. Çoğunluk Vera sanki bu saksılarım. Şunlar böyle büyük saksılar. İsterseniz saksı olarak da gönderebilirim. Şöyle bayağı büyük bir saksı. Şöyle yine bir saksı var. Yine böyle bir saksı var.
Şöyle kocamanından yine bir saksı var. Yani bunları saksı olarak isteyen olursa gönderebilirim. Tane olarak zaten setlere koyuyorum. Şöyle bir saksım var yine. Baldilerim. Mesela şu saksım çok güzel. Bozmak istemiyorum. Böyle. Burada yeni ektiğim çikolatalar var. Paldapularım, krispati, Dastrosa var yine burada. Hanzolar var. Kanzo. Hanzo mu kanzo mu işte. Tütübanslarım var. Şu yaprağı e, kırıldı.
Ee, terastakiler böyle. Şimdi aşağıya inelim. Bir de size ne göstereceğim. Benim Spring Tie bu sene açacak. Maşallah. Bir dalı açacak ama bu dallarında bir şey yok. Öyle. Anaç, e, anaç kampatacı. Bunlar da Springtie'den e, köklendirdiklerim. İsteyen olursa bunlardan da göndereceğim. E, sen bilirsin kargolarına koyacağım. Böyle bunlar krasula türlerim. Bu da böyle e, sarkıcı türüm. Burada da böyle markuslarım var. Böyle serranalarım. E, Colorata, Opalina, palyaçolar, o, trompet. Şöyle marron, Opalina galiba, bilmiyorum. Pictonna da olabilir. Blue mixlerim var. Şöyle bu özel bir tür. İsmini bilmiyorum. Böyle burada e, mendozalarım var. Yine akolisler var. Pencerenin e, öte tarafına geçelim. Böyle lilacina. Şu mavi türlerimden burada da var. Tütübans. Şöyle markızım. Bu anaç, markız anaç bayağı büyük. Dibinde de yavruları var onun. Mensa. Şunu hatırladım ismini.
Güneş görenler çillenmiş. Bu da güneş görüyor. Ee, arzelerim. Burada da yine trompetalarım var. Ee, böyle dastiros var. Öbeği var. Şöyle. Bir tane tekli var. Yine trompetalar var. Şunu bilemedim. Biraz daha büyüsün bakalım. Balkonuma geldik. Şöyle e, afralarım var. Ciğerlerim çok güzel renklendi. Tesbihim çok güzel oldu maşallah. Şöyle. Altında klavatımlarım var. Bu Purda Delight. Orada e, sevda ağacım bayağı iştahlandı, büyüdü yani. Bunlar pistaço diyorlar. Başka bir ismi de var. Piktonla. Opalina'nın yaprağı döküldü. Böyle bu isteyen olursa bu kanzom da satışta. Perlem. Anaç trilüm. Bunlar fantom.
Hepsini söylemeyeyim arkadaşlar. Ee, video çok uzayacak. Şöyle bir bakalım. Burada kocaman e, akolü bebeğim var. Şöyle tombiş kızlarım. Burada e, tango çiçek açacak. Mini Bella verigatalarım. Şöyle kocamanından e, opalinem var. Bu opalinem satışta arkadaşlar. E, bir de bu perlam satışta. Böyle bunlar benim anaçlarım. Albert Pines anaç olan. Arıza. Bazen bulanıklaşıyor. Niye oluyor anlamadım. Hı. Böyle burada da e, baldi bebeleri var. Graptolar. Böyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.